Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES yükledim arkadaşlar. Bu yeni serimiz. Bunun devamı da gelecek. İlk önce aşağıdan abone olup bildirimleri açıp beğenip paylaşmayı unutmayın. Konuşamadım. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce takımımıza bakalım. Daha yeni menajer oyuncular diyelim. Bakın dün kurdum. Bunlar kötü oyuncu. Bir tek Sergio Ramos'un var. Buradaki gem sayesinde alabiliyoruz. Şimdi size oyuncuları da göstereceğim. Sözleşmeye giriyoruz arkadaşlar. Şurada standart oyuncular. Muhammed Salah var. Of, bayağı var ama. Lewandowski değil, bayağı istiyor. 1 milyon istiyor. Cristiano Ronaldo. Oha! Artmış. Abi. Abi artmış ya. Cristiano Ronaldo ama indirime girmiş, güzel. Ama ben alamam. Ronaldo, Messi var işte. Görüyorsunuz. Kevin De Bruyne var. Van Dijk var. Heung-min Son var. Heung-min Son bu arada yaşlı olan var. Bir de yeni yeni Heung-min Son var. Neymar Junior var. Casemiro. Ederson Morata. Dybala var mı lan? Ben onu çok seviyorum. Dybala değil bu. Dybala. Paul Dybala. Paul Dybala. Alexander Arnold var arkadaşlar. Bu da güzel. Modric var. Lukaku var. İşte. Dybala. Oo, çok güzel. Dybala'yı almam lazım. Nerede oynuyor? Yaratıcı oyun. Oyun tarzı. Top çevirme oyunu. 70. Oy, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yetmiyor. Şimdi arkadaşlar maç atacağız. Bir dakika, evde bir şeyler varmış. Şunları, şu ev simgesine tıklayalım. Sen bildirim gelmiş arkadaşlar galiba, para falan. Ne?
Neyse. Hadi maç atalım arkadaşlar. Maç diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan futbolcu seçelim. Yani rastgele futbolcu. 3 dakika olmuş, güzel. Saat kaç? Saat 10 10:15. Okey, güzel. Şimdi maça git. Güzel. Evet, benim adım bu arkadaşlar. İsteyenler beni ekleyebilirler. Futbol YZ Tokyo geldi. Tokyo takımı. Aslında arkadaşlar Arjantin seçecektim ama ben Manchester United seçtim. İleri güzel. Bir haber. Güzel. Bu arada zaten
Hello everybody and welcome to today's match.
Şu oyun içi sesleri kısalım çok az. Evet, bizden başlayacak. Pas. Güzel başladı. Ara pas. Güzel. Hadi oğlum. Güzel. Şut. Şut çok güzel pas. Ara pas. Ya. Chelsea Oliver. Dembele. Dembele'yi engelledik Dembele. Çok güzel pas. Ya, ya pas, pas, pas lazım. Ara pası. Çok güzel. Pas. Yine pas. Yine pas. Yine pas. Şuradan yine pas. Durmadan pas yapıyoruz. Şimdi pas. Pas. Şimdi pas. Ya. Pas yapmamız gerekiyor. Gel buraya. Gel buraya. Pas. Ya Vicky. Yakından takip. Dembele. Dembele. Topu kay. Topu kay. Yakından takip. Yakından takip. Yakından takip. Hadi. Hadi. Çok güzel. Yapar. Yapar. Abi. Alamazsın ya. Benim topumu ben Hayır. Gol yedik, gol yedik. Hiç önemi yok nasıl attığını. Ara pası. Pas. Gök'e.
Şuraya. Nereye gidiyorum? Pas. Pas. Sergio Ramos. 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 Kaptan Ramos. Ramos. Depar. Abi. Abi. Ama bir. Uzaklaştır. Çok güzel. Ya koşsana. İlk yarı. Hadi ya, ilk yarı bitti. Kasmamız lazım arkadaşlar. Full gelişim oynayacağız. O sırada ben de facecam'imi açayım.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Aynen. Ya da facecam'imi kapatacağım. Çok kötü gözüküyor. Oyun planı. Yorulan oyuncu Sergio Ramos biraz yorulmuş. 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 Evet. Şimdi şu an gezdiriyorum. Bu benim taktiğim. Tamam. Of, bayağı oynuyorum. Tamam neyse. Hadi devam edelim. Bunlardan başlıyor. Ara bas. Ya. Tamam. Pas. Pas. Ya bak. Bak şimdi bak. Değiştir. Değiştir. Bakın orada bam. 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 Çok güzel pas. Ya pas vereceğim pas. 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 Depar. Gol. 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 Gol sevinci. Bak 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 bak. Ne var ama istersen istemiyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Evet.
The attendance for this match was 71,550.
Evet evet ilerle. Pas. Evet. Senden alırım ben o topu ha. Dembele. Dembele. Ayağına kaydım Dembele. Pazara yolladı aramızı. Çok güzel. Bir rakitik kullanacak. Efendim. Tamam geleceğim. Evet arkadaşlar. Vurdu. Ya niye kandırıyorsunuz? Hayır. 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 70. dakikadayız. Hayır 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 hayır. Çok kötü ha. Ara pas. Depar. Pas. Ya pas vereceğim pas. Ama bak tuşlar yapış yapış oldu. Duydum. Hadi be. Kaybedemem, kaybedemem. Kaybedemem. Yakından takip. Abi değiştir. Ramos. Sergio Ramos. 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 Oh kaleci. Kaleci Verleone. Ve Leone. Artık ben niye boksun? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Parry.
2 added minutes has been indicated.
Pas. 2 dakika. 2 dakika. Şut. Bitti. Kore Cumhuriyeti yendi bizi. Neyse. Bitti. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins.
Beğenmeyi de unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.